Alabilir misin canım şunu?
Bir dakika. Ay, ha.
Şunu.
Ya çocuklar buraya giriyorlar şimdi.
Alya.
Alya. Hadi iyi kaymalar Alya.
Hoşça kal.
Bak ne güzel öğretti. Üstünden koyuyor, koyuyor kolunu. <laughs> Evet, herhalde yarına ben de kayar duruma gelsem.
Kayacaksın değil mi yarın?
Gel ben de seni çekeyim biraz.
<laughs>
Güzel karım da görsün. He.
Böyle beni göreceğim.
Hı. Canım nasıl, keyfin yerinde mi? Beğendin burayı? Ah. Düştü elimden. <laughs>
Merak ettim nasıl resim çekiyor diye.
Çok güzel göz gözükmüyor yani, hayal meyal şeyleri gözük.
Şu anda <clears throat> ama şimdi
Zoom'u, zoom'u yok mu çekerken zoom'u?
Ama çekimi güzel oluyor.
ka- hayır
Ha.
Yok.
bu kamera değil, şey bu
He.
Kamera değil.
video.
Evet, video, evet evet.
Ha video. Ha.
Çekişte var zoom'u.
Tamam hadi al.
Kapat önden.
Ha, bas ona.
Şurasından.
Bas.
Bak şuna basıyorsun.
Ha, içtekine.
Hı hı.
Tamam.
O durduruyor çekimi.